İyi huylu prostat hastalığının sıklığı nedir?
Bu bahsetmiş olduğum şey işte iyi huylu prostat büyümesi.
Evet.
Çünkü bu bir, evet, bu insan sağlığını ne kadar etkiliyorsa, yaşamını ne kadar değiştiriyorsa o zaman bir hastalık başlığı koyuyoruz prostata.
Bu süreçte karşılaşılan.
Sıklığı nedir? Şöyle özetleyebiliriz. Aslında elli yaşından sonra erkekte yavaş yavaş e, idrar yolu değişiklikleri, dinamikleri diyoruz buna, değişmeye başlar. Yani elli yaşındaki bir erkeğin e, işemesiyle on sekiz yaşındaki bir erkeğin işemesi hiçbir zaman aynı olmaz. elli yaşında yüzde elli oranında semptomlar, altmış yaşında yüzde altmış, yetmiş yaşında yüzde yetmiş oranında semptomatik bir hastalıktan bahsedebiliriz. Ee, buyurun.
E, bunun tanısı nasıl konuluyor? İyi huylu prostat e, hastalığının tanısı
Bir, e, hastanın sonuçta kendi işemesindeki değişiklikleri fark etmesiyle birlikte e, doktora gece idrara kalkmaya başlar.
başlıyor. İlk belirti bu oluyor herhalde. Bu ve bunun gibi. Hı hı.
E, sabahleyin ilk kalktığı zaman idrarını başlatmakta zorlanır. Gün içerisinde e, çok fazla idrara gitme ihtiyacı hisseder.
Hmm. Hı hı.
Tuvaletten çıktıktan sonra idrarını e, boşaltamadığını hisseder.
Hisseder.
Tekrar tuvalete gitme ihtiyacı hisseder.
Sanki sistit gibi anlatıyorsunuz değil mi?
Mesela kadındaki sistit bulgularına biraz benzer, daha çok aşırı aktif mesane genç kadında gözüken e, semptomlar.
Benzi- benziyor. Benziyor.
İkisi şeyleri farklıdır ama e, fizyopatolojileri farklı.
Hı hı. Tabii tabii.
Boşaltamamaya bağlı içeride idrar birikince mesanede e, bu bir müddet sonra tekrar idrar yapma hissi veriyor. Hmm. Tuvalete gitme sıklığı artıyor. Yani yaşamınızın içerisinde, e, erken yaşantısının içerisinde idrar yapmak e, normalde günlük yaşantısını etkilememesi lazım. Yani bir toplantıya girdiği zaman o toplantıyı bitirip çıkabilmesi lazım ya da bir ameliyata girdiği zaman bir ameliyatı bitirip çıkabilmesi lazım. Ama arada eğer tutabiliyor olması lazım, boşaltırken de tam boşaltıyor olması lazım mesanesini.
Tutabiliyor olması lazım. Mış olması gerekiyor. Peki.
Bunların değişikliğiyle birlikte işte gece idrara kalkma ve biraz önce bahsetmiş olduğum semptomlar baş gösterir.
Hı hı.
E bununla birlikte zaten doktora gitme ihtiyacı oluyor.
Bu noktada iyi huylu prostat hastalığının tedavisi nasıl yapılıyor? O süreç nasıl başlıyor? Şimdi bir de erkeklerin genellikle hep birazcık ötelemesinden, çekinmesinden, gitmek istememesinden kaynaklı geç teşhis konulduğun zaman böyle bir durumda iyi huylu bile olsa tedaviyi etkiliyor mu?
Etkiler şöyle, iyi huylu prostat hastalığı hani böyle genelde hemen acil böyle tedavisini başladığımız aman aman mücadele etmemiz gereken bir şey değil. Çünkü yaşamın aynı zamanda bize getirdiği bir şey. Ne kadar tedavi edersek edelim, yani mesela vücudumuzun dış görüntüsünü nasıl ki otuz sene geriye saramıyoruz, onu da saramıyoruz.
Onu da saramayacağız. Bir yolculuk bu, evet.
Ama e, hayatı yaşanabilir hale getirmek lazım. Dolayısıyla ilk önce yaşam şekli değişiklikleriyle başlıyoruz. İşte sigara, alkol tüketimi, işte çok fazla sıvı tüketimi mesela bunları azaltıp normalize edildiği zaman alt üriner sistem semptomları diyoruz biraz önce anlatmış olduğum şeylere, semptomlara.
Sağlığa zararlı olan.
Bunlarda kısmi bir düzelme elde edilebilir.
Hı hı.
Bunların ne kadar hayatını etkilediğine dair bir e, sorgulama formlarımız var. Çünkü insanların şikayetleri kişi bağımlıdır.
Tabii.
Size bir iğne yapıldığı zaman çok ağır hissediyor olabilirsiniz.
Kişi bazlı, evet.
Birisine yapıldığı zaman hissetmeyebilir. Dolayısıyla idrarını ne kadar zor yapıyor. Birisi bunu abartabilir, birisi hiç önemsemeyebilir.
Evet, evet.
Dolayısıyla bunları normalize etmek için e, questionnaire form diyoruz onlara. E, bir doldurtuyoruz.
Doldurtuyorsunuz.
Gerçekten semptomları nasıl bu hastanın, hayatını etkiliyor mu diye. Ondan sonra e, tanısal aşamaya ve testlere geçiyoruz. Buradaki e, en büyük tanı kriterimiz de iyi huylu prostat hastalığına kötü huylu prostat hastalığı eşlik edebiliyor. Prostat kanseri.
Şimdi oraya gelelim isterseniz.
Ona geçmeden, evet, yani siz prostat hastalığının tedavisini çünkü sordunuz.
Prostat kanseri nedir? Ya da evet, o tedavisi, sonra kanseri konuşalım.
Hastanın e, ilk önce eğer yaşamını, e, günlük yaşamını dizayn etme noktasında zorlanıyorsa, normal hayati almış olduğu günlük yaşantısındaki tedbirlere rağmen eğer idrarını zor yapıyorsa, içeride idrar kalıyorsa, ilk önce bunlara oral medikasyonlarla, hı hı. E, yani idrar yolunu gevşeten ilaçlar var, prostatı. Hı hı. Ve o bahsetmiş olduğum biraz önceki büyümeyi de işte yavaşlatan veya prostatı küçülten ilaçlarımız var. Bunları veriyoruz ve hastanın buna vermiş olduğu cevaplara göre ileriki tedavisini şekillendiriyoruz. Hı hı. Elde ettiğimiz, şimdi bir hastadan almış olduğumuz subjektif veriler var. Bir de bizim e, elde ettiğimiz objektif veriler var testlerle. Bunlardaki düzelmelere göre oral medikasyondan, yani ilaçla tedaviden tutun da daha sonra prostatın kapatan bölümünü uzaklaştıracak iyi huylu prostat ameliyatlarına kadar e, uzun bir tedavi silsilesi başlayabilir hasta için.
Hı hı. Başlıyor. Şimdi bu noktada tabii ki iyi huylu mu kötü huylu mu anlamak için tabii ki bu düzenli kontrollerin ve bu sürecin izleniyor, izleniyor olması önemli. Prostat kanseri sıklığı ve yaş aralığından bir de bahsedelim isterseniz. Kimlerde daha sıklıkla görülüyor? Aile öyküsü ne kadar etkili?
Aile öyküsü çok etkili. Ee, ondan önce ama sıklığına bir gelelim. Şimdi bu noktada dünyasal verilere bakmak lazım.
Hı hı.
Dünyanın değişik coğrafyalarında da farklı sıklıkta gözüküyor hastalıklar. Her hastalık her yerde çok sık değil. Prostat kanserinin gelişim mekanizması testosterona maruziyetle e, birlikte ortaya çıkıyor ve testosterona uzun süre maruziyetle. Dolayısıyla genç erkek tabirini biz altmış dokuza kadar kullanıyoruz. altmış dokuz yaş sanki genç erkek değilmiş gibi gözüküyor ama altmış dokuzdan sonrasını yaşlı erkek olarak tarifliyoruz ürolojik e, camiada.
Tamam.
E, altmış yaşından sonra daha çok sıklığı artar. Amerika'daki verilere göre şu anda e, erkekte e, internal solid kanserlerde birinci sıradadır prostat kanseri. Erkeği öldüren de ikinci sıradaki kanserdir. Fakat şöyle bir özelliği var. Prostat kanseri çok yavaş seyirli bir hastalıktır. Her altı erkekten bir tanesi prostat kanser tanısı alır Amerika'da.
Hmm.
Hmm. Ama her otuz erkekten bir tanesi ölür prostat kanserinden.
Bu, bu oran bizim ülkemizde orada Afrika kökenli Amerikalılar olduğu için onlarda testosteron maruziyeti daha fazla. O oran orada otuza bir. Bizim ülkemize geldiğiniz zaman kırka bir diyebiliriz. Yani kırk tane prostat kanser tanısı almış olan hastadan bir tanesi sadece hayatını kaybeder.
Yani riskli olan kişiler daha çok testosteronun normalin üzerinde seyredenler diyebiliyor musunuz?
Hayır, yok. Hayır. Burada testosteronla e, ilgili bir şey söylemek yanlış olur.
Tamam.
Prostat kanserinin tanısını koyduktan sonra kanserin özelliklerine göre değişir o. E, duyuyorsunuzdur daha çok kanserin grade'i, derecesi nedir diye.
Hı hı. Tabii tabii.
O derece ne kadar ilerliyse, evresi ne kadar ileriyse tanı koymuş olduğumuz anda hastalık ne kadar yaygınsa, bir hastalığın gücü var, buna grade diyoruz. Yani tümör ne kadar agresif. Bir bu önemli. Bunu Gleason grade'lemesi diye bir sistemimiz var. Onunla izah edebiliyoruz.
Tamam.
Patolojik bir tanıdır prostat kanseri. Sonra da hastalığın yaygınlık derecesi. Prostat dışına ne kadar taşmış?
Hı hı.
Mesela lenf nodlarına gitmiş mi? Metastaz yapmış mı?
Bu noktada peki bu yolda hissettirdiği bir şey oluyor mu kişiye?
Bunlar belirler.
Herhangi bir belirti veriyor mu? Yoksa siz böyle çok ciddi ileri evrelerde tanı koyduğunuzda oluyor mu? Gelmiyorlar mı? Hissetmiyorlar mı? Hiç belirti vermeden ilerleyebiliyor mu bazılarında?
yüzde seksen prostat kanser tanısı insidental konur. Yani tesadüfen konur. İşte o iyi huylu prostat semptomlarıyla gelen hastaların hepsine P S A bakarız.
Öyle mi?
Burada bakılan P S A'lardan ve muayeneler sonucunda prostat kanser tanısına doğru bir yol başlar.
Hı hı.
E, prostat kanseri normalde hiçbir bulgu vermeyebilir.
Hı hı.
Tamamen e, tesadüfen saptamış olduğunuz bir hastalık olarak önünüze gelir. Şimdi prostatı bir portakal gibi düşünün. Portakalın kabuğu var. İçinde de sulu kısmı var.
Tamam.
E, o portakalın ortasından da bir pipet geçirin. O da idrar yolu.
Evet.
İyi huylu prostat hastalığı o portakalın o sulu kısmında gelişir. Orada büyümeye başlar ve o idrar yolunu sıkıştırmaya başlar. Hmm. Ama prostat kanseri kabuğa yakın kısımda gelişir. Dolayısıyla idrar yoluna herhangi bir semptom ilk önce bası falan yapmayacağı için çok rahat kendisini gizleyip arkadan e, yüksek grade'li hale gelebilir.
Evet, çok iyi, iyi anladık. Bu noktada isterseniz tedavisini konuşalım. Ee, robotik ve laparoskopik cerrahi konusuna giriş yapalım. Nedir?
Prostat kanserinde e, ilk önce tedavisini ne karar verdikten sonraki kısmını şu anda tabii öğrenmek istiyorsunuz. E, iyi huylu prostat hastalığında biraz önceki portakal örneğini aklınızda tutun.
Evet.
İdrar yoluna o pipete bakan kısmını sadece çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bu kapalı ameliyatlar, lazerli ameliyatlar halk arasında duyulan şeyler aslında hepsinin amacı aynı. O pipete basan portakalın kısmını çıkarmak.
Çıkartıyorsunuz. O baskıyı kaldırdınız.
O baskıyı azaltmanız lazım. O idrar yolunu tamamen serbest hale getiriyorsunuz.
Tamam.
Bu cinsel fonksiyonları etkilemez, hastayı biraz daha rahat işletir.
Tamam.
Ama prostat kanseri tanısı koyduğunuz zaman bu sefer kabukta işiniz var.
Kabuktaki.
Hmm. Sadece kabuğun çıkartılması gibi bir ameliyat ya da bir metot yok. Portakalın hepsini almanız lazım. Kabuğuyla birlikte bütün prostatı alıyorsunuz oradan.
Hı
Arkasında mesane var.
Evet.
Ee, önünde penisin hemen arkasındaki idrar yolu var. Portakalı aradan tamamen çıkarttığınızda idrar yoluyla birlikte mesaneyle de o idrar yolunu tekrar birleştirmeniz lazım. Çünkü idrarın bir yerden çıkması lazım.
Evet. Ha.
Dolayısıyla bunları ameliyat ettiğimiz, yani portakalı oradan, prostatı oradan çıkarmak için yapmış olduğumuz metotlar radikal prostatektomi demiş olduğumuz ameliyatlar. Robot ve laparoskopi veya açık cerrahi de burada kullanmış olduğumuz yöntemler. Hmm. Şöyle özetleyeyim. Sonuçta cerrahi insanlık tarihinden beri var.
Evet.
Ama nasıl olarak var? Sonuçta açık ameliyatlar olarak var. Değil mi? Mesela diyelim ki tarihsel bir dönemde adam ağaca tırmandı, düştü, kolunu bacağını kırdı ya da karnı yaralandı.
Evet.
O esnada açık bir şekilde ya bakıyorlar ya kanamasını durdurmaya çalışıyorlar. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bin dokuz yüz kırklı yıllarda İkinci Dünya Savaşı ile birlikte anatomik gelişmeler çok fazla oldu. Hatta şu anda tıp fakültelerinde okutulan anatomi kitaplarının e, ünlü olanları Alman menşeli kaynaklardır.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmışlarda da sanayi devrimi oldu ve ciddi manada bir teknolojik gelişmeye sahne oldu dünya. E, teknolojik gelişmelere sonuçta cerrahi gelişmeler de paralel olarak gelişiyor. Bir dokuyu çıkarmanız için ne olması lazım? Onu görmeniz lazım. Daha yakından görmeniz lazım. Daha yakından görürseniz daha iyi çıkartırsınız.
Doğru.
Dolayısıyla hastanın içini açtığınız zaman gözünüzle büyüteç dahi kullansanız dokuları çok iyi istediğiniz gibi göremeyebilirsiniz. Laparoskopi ilk hayatımıza giren kısmı bunun bin dokuz yüz seksenli yıllarda. Hastanın karın boşluğunu, herhangi bir boşluğu şişirdiğiniz zaman onun içerisine bir kamera soktuğunuzda dokuları daha net görebiliyorsunuz. E ona bir de yardımcı el aletleri soktuğunuzu düşünün. Elleriniz dışarıda ama joystick içeride gibi düşünün.
Evet. Evet, evet.
Dokuyu daha iyi ameliyat edebiliyorsunuz. Anatomiyi daha iyi görüyorsunuz. Laparoskopi ile esasen başlıyor robotun hikayesi. Ama laparoskopinin kolları şöyle. İçeride gözünüz tamam, bunu içeriye sokabildiniz. Hastanızın içine gözünüzü soktunuz ve çok yakından görüyorsunuz.
Evet. Görüyoruz net bir şekilde.
Ama içeriye sokmuş olduğunuz enstrümanlar ilk teknolojinin başlangıcında e, eklemli olmayan enstrümanlar. Chopstick gibi. İlk defa sushi yemeye çalışan bir kişinin nasıl zorlanacağını bir düşünün.
Hmm. Gibi nasıl kullanacağını düşünün.
İşte o esnada sizin sonuçta parmaklarınızın ve e, dirseklerinizin, omuzunuzun müthiş bir manevra kabiliyeti var.
Ha.
Açık cerrahide bunu kullanıyorsunuz. Ama laparoskopide içeriye sokmuş olduğunuz şeyin sadece iki tane çenesi var ve böyle böyle hareket edemiyor. Dolayısıyla şöyle şöyle ameliyat yapıyorsunuz.
Ettiremiyoruz.
Tecrübeyle tabii ki bu gelişiyor. Ama robot bunun üstüne eklemli olanı ve bunun üstüne işte artificial intelligence gibi e, çok komplike bir PlayStation düşünün. Hepimizin çocukları evde oynuyor e, ve oyunun içindeymiş gibi kendinizi hissediyorsunuz.
Evet. Görebiliyoruz.
Aynen ameliyatında öyle olanını düşünün. Tabii onun çok daha komplike olanı. Aynı zamanda dokuyu yakabilen, kesebilen, çekebilen, etrafından dönebilen. E, bazen aslında
Yani orada içerideymiş gibi yapabileceğimiz her şeyi bize yaptırabilen.
evet, üç boyutlu görüyorsunuz bir de.
Evet.
E, öyle bir metot.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.